Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Batı Sandal'dayız. Evet, Mersin'in değerlenen bölgesi Batı Sandal bölgesinde. Biz burada üç yüz elli metrekare arsa satmaktayız. Normalde burası üç parça, biz şu anda orta parçasındayız. Burası üç yüz elli metrekare, iki yüz elli metrekare de burada inşaat alanımız mevcut. Buraya iki katlı villa veya ev yaptırabiliriz veya alıp yatırım amaçlı da bekletebiliriz. Burası, e, denize kuş bakışı sekiz kilometre mesafede, araç ile ise on bir kilometre mesafede. Erdemli merkeze ise toplam on yedi kilometre mesafedeyiz. Evet, buranın fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L. Tapu masrafı emlak komisyonu dahilinde. Tek fiyat bir milyon yedi yüz elli bin T L. sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz burası için. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.